Herkese merhaba, mutlu hafta sonları sevgili izleyiciler. Evet, cumartesi gününe geldik. Sizin sorularınız ve yorumlarınız var. Onları ben seslendireceğim. Sadece dillendireceğim. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Cevaplarını da Bayram Bey'den alacağız. Merhaba Bayram Bey, iyi hafta sonları.
Merhaba Ebru Hanım, iyi hafta sonları.
Evet, ilk izleyicimizle başlayalım. Burak Bey der ki, kusursuz fırtına mı geliyor acaba?
Evet, bence kusursuz fırtına başladı ama fırtına daha pik yapmadı, pik noktasına gelmedi. Kusursuz fırtına başladı. Bütün dünyada baktığınız zaman bütün dünya ülkeleri resesyon içerisinde, resesyon endişesi taşıyor. Avrupa Birliği'nde, diğer ülkelerde gelen ekonomik veriler hiç iç açıcı değil maalesef.
Evet.
Ve bunun içinde merkez bankaları para politikalarına tereddütlü davranıyorlar. Bir taraftan resesyonun etkilerini azaltmak veya resesyondan teğet geçmeleri için, diğer taraftan da enflasyonu frenlemek. Eğer resesyondan teğet geçebilecek, enflasyonu da frenleyebilecek bir formül bulabilirlerse herkes bunun tereddütünü yaşıyor. O zaman kusursuz fırtınayı hafif atlatmış oluruz. Ama şu anki politikalar çok onu göstermiyor çünkü dünyada enflasyon artmaya devam ediyor. Dünkü baktığımız çekirdek enflasyonlar da yükseliyor. Özellikle yarı değerli metallerin fiyatlarının yükselmesi çok endişe verici aslında. Buna karşı gıda fiyatlarında tekrar yükselmeler gözlenmeye başlandı. Çünkü rekolteler düşük geliyor, sürekli uyarılar geliyor. Bunlar da önümüzdeki dönemde enflasyonun aslında çok düşebileceğini göstermiyor. Bir tek enerji fiyatlarında bir gevşemeler olmuştu. Enerji fiyatları da, petrol fiyatları da tekrar yükselmeye başladı. İşte alternatif yatırım araçları da o nedenle yükseliyor. Yani çok ülkelerin merkez bankaları, para politikaları insanlar şu an görmüyor. Bütün dünyada, bütün dünya için konuşuyorum. Kusursuz fırtına görüyor ama Türkiye kusursuz fırtınadan çıkamayacak gibi görünüyor şu an. Maalesef bizim ülkemizde uygulanan doğru dürüst bir para politikası yok. Çok yüksek faizlerle borçlanma dışında bir para politikası yapmıyoruz. Onlarla da kuru baskılamak dışında başka bir şey yapmıyoruz maalesef. Yapılan tek şey bu.
Peki Burak Bey, yanıtımız olsun. Bir diğer izleyicimiz Fatih Hekimoğlu. Her şey böyle kötüye giderken borsanın 5000'e gitmesi çok mantıksız değil mi? Bu iş büyük manipülasyon değil mi sizce?
Şimdi bunun manipülasyon olup olmadığını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama bana sorarsanız belli bir yükselişin mantığı vardı. Ama bu yükselişin birkaç tane hisse üzerinde toplanması yanlıştı ve bu yanlışın bedelini borsa düşerek ödedi zaten. Borsadaki yatırımcılar düşerek ödedi. Önümüzdeki dönemde maalesef benzer şeylerin yaşanması mümkün mü? Evet, mümkün. Burada şuna bakmak lazım. Bizim temel analiz dediğimiz şirketlerin bilançolarına, sektörlerin bilançolarına ve ülkenin ekonomik gidişatındaki verilere bakmak gerekiyor. Bir yatırım yaparken önce ülkeye bakarsınız, ülkenin riskine bakarsınız, para politikaları nasıl gidiyor?
Evet.
Bu politikalara yanlış olmasına rağmen bu politikalara iyi direnç gösteren firmalara bakmanız lazım. Borçluluk oranının düşük olması lazım.
Öz kaynak borç ilişkisine iyi bakılması lazım. Cari oranına iyi bakılması lazım. Bunlara bakmadan yatırım yaptığı zaman olayın bir mantığı kalmıyor. Eğer enflasyon karşısında sermayesi eriyen şirket, ihracat düşen şirket varsa bunlara yatırım yapmanın bir anlamı yok. Anlatabiliyor muyum? Şu an ama insanları devlet mecbur bırakıyor. Kur baskılıyorsunuz. Mevduatına faiz vermiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Kuru baskılıyorsunuz. Mevduata faiz vermiyorsunuz. Enflasyonu patlatıyorsunuz. İnsanlar gidecek yeri kalıyor. Bir tek borsa kalıyor. 3-5 kuruş parası olan için. İşte orada da insanlar operasyon çekerseniz işte insanların size güveni kalmaz. Bugün de geldiğimiz noktada ekonomi dünyasında insanlar güveniyor. Güven olmamasının sebebi bu. Evet, önümüzdeki dönemde borsada bence bir sıkıntı yaşanabilir. Çok dikkatli olması lazım. Çok iyi hisseler seçmek lazım. Bundan zarar görmemek.
Evet. Peki Yakamoz der ki ithalat ve enflasyon almış başını gidiyor. Alım gücü ve ihracat dibi görmek üzere. Faiz sözde düştü. Kime faydası oluyor? Biri bana söylesin diyor.
Faizin düşmesinin hiçbir kimseye hiçbir faydası yok. Şimdi faiz düştüğü zaman bu düşen faizin enflasyonla şu an faiz arasındaki farkı birinin ödemesi lazım. Faiz ne kadar şu an? 9. Enflasyon ne kadar? 85. Şimdi yarın ayın 3'ünde açıklanacak rakamlar yarın. Onu da göreceğiz. 85. O rakamdan gidelim. Buradan 75-76,5 puanlık bir fark var. Bu farkı bedelini kim ödeyecek? Çünkü enflasyonla faizin paralel gitmesi gerekiyor. Ve sen bunu faizi baskıladım diyorsun, indirdim aşağı. Bu arada 76,5 puanlık fark var. Şu an faizdeki indirim bir gösterme olarak duruyor. Neden duruyor? Ekonomi faydası yok. Niye yok? Bunun üzerinde insanlar krediye erişemiyor. Sen faizi gösterme olarak düşün ama bu faizden kredi vermiyorsun. Ya da şirkette kredi kullanmıyor. Nasıl olacak şimdi? O zaman bir faydası yok.
Evet.
İki, kullandırdığı zaman yük daha da ağır. Niye ağır? Aradaki 76 puanlık farkı birisinin ödemesi lazım. Kim ödeyecek abi? Anlatabiliyor muyum? Az önce bir haber düştü. Yeniden KGF kaynak kullanım destekleme fonu primli fonundan garanti verilerek tekrar kredi kullanımı açacağız. Açacaksın da bedelini kim ödeyecek? Aradaki farkı kim ödeyecek? Yine para basacaksın. Nasıl finanse edeceksin? Şimdi kamu bankaları görev zararı ödüyor. Özel bankalar düşürecek mi? Düşürmeyecek. Niye düşürmeyecek? O zaman özel bankaların zararını finanse etmen lazım. Kim finanse edecek? O zaman özel bankacılık kalmamış olacak. Dolayısıyla her şey çarpık gidiyor. Sıkıntı burada. Yani bir dengeler manzumesini oluşturamadılar. Oluşturmak da istemiyorlar benim gördüğüm kısa vadede. Belki seçim sonrası ama seçim öncesinde bunu oluşturmak istemiyorlar. Evet, doğrusu beyefendinin söyledi. Şu an faiz indiriminin kimseye hiç faydası olmadığı gibi ekonomiye ve hazineye çok büyük zararı var.
Peki Okan Bey'e geçelim. Okan Ünal der ki fakirleşerek büyüyoruz diyorduk. Şimdi fakirleşiyoruz ama büyüyemiyoruz. O zaman biz neden fakirleşmekte inat ediyoruz diye soruyor Okan Bey.
Heh. Evet, fakirleşiyoruz ama büyüyoruz. Fakirleşirken büyüyemezsin.
Büyüdüğün zaman büyüyen ekonomiden gelirde bir pay alman lazım. O zaman fakirleşmezsin zaten. <laughs> Demek ki büyüyemiyoruz pay alamadığımıza göre. Tabii bir de gelir dağılımı dengesinin giderek bozulması var. Bakın enflasyonla dünyanın hiçbir yerinde hiçbir ülke abad olmamıştır, büyüyememiştir. Hiçbir ülke. Böyle bir kural yok. Sanal büyümüşündür. Bir köpük oluşur enflasyonla. Enflasyon 85, büyüme 85. Zaten o 85 ile aradaki farkı enflasyon alıp götürmüştür. Sen yeri yerine saymışsındır. Bunu şöyle açıklarız.
Hı hı.
Yani 2012'de 846 milyar dolar gayri safi yurt dışı hasılası olan bir ülke var Türkiye. Bugün geliyorsun aradan 10 sene geçmiş. 10 senede bitiyor. 12, 11. seneye giriyorsun. 842 milyar dolar gayri safi milli hasılan var. Anlatabiliyor muyum?
%85 enflasyonla, evet.
Evet. Dolayısıyla enflasyonla büyüyen bir ülke yok. Kimse kendini kandırmasın. Olamaz zaten yani. Enflasyon çünkü senin kaynaktan eriten bir şey yiyor. Asit gibi. Enflasyon kaynaktan yiyor. Halkın kaynağını yiyor, hazinenin kaynağını yiyor, devletin kaynağını yiyor. Sen büyüdüğünü sanıyorsun, büyümüyorsun. Bilakis aşağı doğru çöküyorsun. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde enflasyonun hedeflemesi olmadığı için enflasyon devam edecek, biz de küçülmeye devam edeceğiz. Büyüdüğümüzü sanacağız ama cebimizden para sürekli eksilecek. Onun için kimse büyüme martabalına inanmasın. Öyle bir şey yok.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Hem size hem de vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize. İyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü biz yine burada olacağız. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi hafta sonları. Umarım güzel bir haftaya başlamış oluruz.
Umarız.